Gel abi şöyle. Nerede Yılmaz Bıçak gelse? Lan var ya. Ali Başkan şöyle yakın gelir misin? Maşallah, maşallah, maşallah. Bereket olur inşallah. Şunları bir çeker misin başkan?
Ya sen neredesin Yılmaz?
Geldi mi?
Ya adamlar yolu bulamamışlar yolu.
Allah Allah.
Tabii Yılmaz olmayınca gelemez derler.
Ben geliyorum o zaman. 10 dakika oradayım.
Gel gel.
Daha yayından çıkmadım ya valla.
<laughs> Hadi. Geldiler geldiler.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Selahattin Bey. Şöyle az yanıma gelir misin?
Gel.
Kardeş Allah bereketini artırsın. Bak.
Amin.
Bu çalı modelli bir ürün. Kardeşlenmeyi görüyor musun?
Evet.
Dipten filizleri görüyor musun? Bak şu 2 yaşında bir filiz. Meyvesini görüyor musun hocam?
Evet.
Başkan şunu çeker misin kameraman? İnanılmaz bir meyve tutumu var maşallah. Çok güzel. Hem de çok çok güzel. Meyvelerde herhangi bir zararlı uğramamış gibi. Ama böyle ufak bir tane olabilir. Kardeşlenmesi, salkımları çok güzel hocam. Allah bereketini artırsın. Kıymetli dostlar, Selahattin Bey ile biz bu kışın tanışmıştık. Sağ olsun buraya bizi getirmesine vesile olan az önce telefonla görüştüğü Yılmaz Bıçak Bey'in sayesinde biz Selahattin Bey'le tanıştık.
Evet.
Ama ben bugün çok mutluyum. Neden biliyor musun? Kıymetli dostumun yüzü gülüyor her şeyden önce. Farkını da fark ettiniz, doğru mu?
Çok. Fark ettim.
Ne kadar fark oldu?
Yani geçen sene göre %80 fark etti.
Daha havalar ısınmadı ki hocam.
Arttı, arttı. Yani geçen sene benim bu kadar yoktu.
Bir dakika, geçen yıl hava bu kadar daha henüz hava ısınmadı ki.
Evet, ısınmadı.
Şu anda meyve tutumu sağlamlaşmış.
Çok güzel.
Gayet güzel.
Ben bahçeyi
Umut var mı şimdi? Burası bize umut veriyor mu şu anda bu gelişmeler?
ne diyorsun? Ben buraya her girdiğimde nasıl öyle bir seviniyorum ki.
Ve arkadaşlar bu gelecek yıla Allah'ın izniyle birkaç tane daha kardeşlenme olacak. Mesela bunlar hep meyve yatağına sahip olacak gelecek yıl.
Evet.
Hocam bak şunlar gelecek yıl hep meyve verecek. İnşallah, ama buna sen bir tane şöyle sağlam kamış falan bulabilirsen dik bunlar eğilir.
Olur hocam.
Bu meyveyi tartmaz.
Tartmaz.
Allah'ın izniyle tartmasın. Benim Rabbimden duam bu.
Adem hocam baksana, bak arkadakine bak.
Bunu görebiliyor musun?
Ne o? Ben toprağı çiğnemek istemiyorum.
Aronya. Çiğne çiğne.
Bak daha hala çiçek veriyor başkan.
Evet.
Ve burada kırağı ve don buna zarar verdi mi?
Bak şuna baksana maşallah. Buna hiç zarar vermedi.
Halil Başkan şuraya gelir misin ya? Gel Selahattin abi. Bunu bir fotoğrafını çekeceğim seninle. Şuraya gel. Bunu siz yaptınız.
Evet.
Ufak bizde desteğimiz olduysa ne mutlu. Maşallah şuraya bak.
Alayım sizi.
Gel biraz yakın gel. Evet arkadaşlar. Sonuç bu.
Bu diz çöktürür ama bir de diz çökün şöyle.
<laughs> Hadi senin dediğin olsun. Arkadaşlar Aysa organik farkıyla işte bu. Çok şükür Rabbime. Ben her böyle ürün gelişmesini gördüğümüz zaman Selahattin abi, ben Rabbime şükür ve hamd etmek zorundayım. İnandık, çalıştık arkadaşlar. Bu seviyeye getirdik. İşte kaç günden beri arazilerde dolaşıyoruz. Ayakkabımızdaki yağmur izleri de hala üzerimizde.
Evet. Ben bu sene bu kadar mutlu değildim. Senin organik ilaçlarını kullanınca daha da mutlu oldum.
Peki Selahattin abi, ben size ne dedim? İlk geldiğim an.
Ya çok güzel meyve verecek dedi. Ya tam aklıma gelmiyor şimdi de.
Ya ben ne de ya şimdi ama insan bizim
Biz bunu başaracağız dedi yani. Ve başaracağız.
evet bizim çiftçilerimizde şöyle bir hata var. Görmedikleri için hep kahve, cadde, sokakta bilgi edindikleri için, bilgi alacak da merci bulamadıkları için.
Evet.
Yanlışım var mı burada Selahattin Bey?
Doğru. O doğru.
Burada hep böyle acaba olur mu? Ama ben burada bir beylik cümle kullanacağım. İsteyen kabul eder, isteyen etmez Selahattin abi. Burada bayağı bir yatırım yapmış arkadaşlar. Ama bu ölçekte yaparsanız hata yaparsınız. Hiç neden diye sormuyorsun.
Neden?
Şimdi buraya tüccar geldiği zaman şöyle yataydan çek Halil Bey. Şurada yataydan çek çünkü aronyayı vatandaş göremeyebilir. Buraya gelmeye değsin. Biliyorsun lojistik hani buraya geldiği zaman bir aracını soğuk hava deposu oluşturan doldurabilecek ortama gelsin.
Ha evet. Evet. Evet anlıyorum. Doldurabilecek.
Çünkü eskisi gibi değil artık. Yani maliyetler ürün transferinde maliyet çok yüksek oluyor. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Ama şu pamukçuk rahatsızlığı buna acil şey yap.
Hmm.
Bizim şimdi ürünü getirdik inşallah. Kullan. Bu daha daha güzel olacak. Kesinlikle bunların dibinde ot şey yaptırma. Ben sana Leonard vermiş miydim?
Ben aldım. Buradan aldım ben. Vermedi, sen vermedin.
He, öyle mi? Güzel gevşetmişsin toprağı. Tamam mı hocam? Ve kardeşlenmeler çok güzel. Bunları devam et. İnşallah kökten alabilirsin burada. Bunu daha böyle genişletebilirsin. Onu söyleyeyim.
Şimdi sen diyorsun da benim yerim bu kadar. Bu kadar da benim öbür tarafta var. Oraya da aronya yaptım.
Tamam. Ya şimdi bu kadar sen yaptın.
Toplamda 1000 kök aronyam var.
İki katı yaptın. Komşuların da yapsın. Anladın?
Tabii ki.
<coughs> Yani <laughs> bak şimdi bak dostum.
Onlar beni görünce yapacaklar.
Benim mesela Mersin'de çok değerli çiftçi dostlarım var. Ben onlarla istişare ediyorum. Vatandaş bir ürün yapmış kendi ölçeğinde ama ne yapıyor biliyor musun? Komşusu da yapmış. Geldiği zaman mesela kivi topluyor vatandaş. Tırla geliyorlar.
Tabii canım.
Anladın? Çünkü başka türlü olmaz. Yani bir işin şeyi var. Nakliye boyutu var. Tüccar geldiği zaman 10 kişiden alışveriş yapıyor.
Kurtarsın.
Kurtarsın.
Evet.
Yüklü mal almak zorunda. Artık eskisi gibi değil olay. Sen şimdi şuradan 500 kilo malı getirsen, pazara indirsen şeyini kurtarmaz. Nakliye parasını kurtarmaz.
Aynen öyle. Evet.
Anladın? Ben şimdi burada size bir şey söyleyeyim. Ama burada soğuk hava depolu aracımız gelir. Soğuk hava klimalı aracımız gelir. Malı alır hiç zarar görmeden. Ama evde bir şöyle 3 metreye 3 metre bir soğuk hava deposu yap. Ve bir şey daha belirteyim ben sana.
Evet.
Piyasadan siz bizim Aysa organik ürünlerini kullandığınızdan dolayı burada açık ve seçik söyleyeyim. Organik besleme yaptığından dolayı bu ürünün hasatını 15 gün erken yapacaksın.
Aa, güzel.
Daha onu bilmiyorsun değil mi?
Yok.
Bütün çalışmalarımızda biz bunu yaşadık. 15 gün erken getireceksin. Zaten burası doğuya bakıyor değil mi?
Evet.
Heh, tamam. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Sağ ol. Sayenizde.
Arkadaşlar Aysa organik olarak birçok aronya yetiştiren çiftçi arkadaşlarım var. Ama ilk defa ziyaret etmek Selahattin Bey'in bahçesine oldu. Kutluyorum. Biz de Aysa organik olarak evet Fatsa'da çok değerli abimiz var. Bana dedi ki çok ot var. Bir 15 gün sonra seni çağıracağım, davet edeceğim dedi. Buradan da o abimize Ahmet neydi? Ahmet Bayar mı? Neydi? Evet, Ahmet Bayar abimize, Bayar soyadı kesin olduğunu biliyorum da sevgi ve selamlarımı iletiyorum. İnşallah onun bahçesine göreceğiz. Lütfen dibine bol miktarda koyuyorsun.
Evet.
Orantıyı yüksek yap, dibinden koy. Daha sonra yapraklarını akşam bu güneşi döndükten sonra spreyleme yap.
Evet, tamam.
2-3 gün sonra yapraktan yap. Önce kökten, sonra yapraktan.
Sonra yaparken.
Çünkü köke insin bizim sıvımız.
Çok güzel. Bak daha bunlar 3 yaşında.
Hayırlı olsun.